Selam. Ee, bir takipçi arkadaşımız endeksin aylıktaki Elliott dalgası bitti mi şeklinde bir soru sormuş. Ona o da cevapladım ama şimdi öyle olunca bir bakmak istedim. Şimdi arkadaşlar günlükte hani endeks mühendisliği diyorlar ya. Bence bu endeks mühendisliği falan değil arkadaşlar. Endeks mimarisi bu yani. Bakın şu bölge, bakın şu ara, sonra bu ara. Yani nereden beri? Yaklaşık işte iki bin yirmi iki Aralık'tan beri. Daha doğrusu işte bakın küçük yatırımcının mağdur olduğu dönemden beri açıkçası. Bakın bu ara, sonra bu ara. Şimdi geldik yine aynı araya. Şimdi bakın bunları ben hani şuradaki şekil, hani şuradaki şekil buradaki şekile benziyor diye söylemiyorum. Hep söylüyorum, hep anlatıyorum arkadaşlar. İndikatörler benziyor. Benim için önemli olan o. Şu maviyi takip edin. Mavi ile e, yeşil takip edin. Yani Chanden'in mavisi ve E M A yirmi ikiyi takip edin arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bakın burada nasıl geliyorlar. Kardeş kardeş. Bakın aynı şey. Şimdi gene bakın kardeş kardeş gelmişler. Şimdi ne olabilir? Endeks. Hatta şunu da, şuna da bakabilirsiniz. Bakın şurada da, bakın şurada da, şu bölgede de, bu bölgede de bakın satlar, allar, satlar, allar görüyor musunuz alt alta? Her taraf sat, al, sat, al, sat, al. Şimdi buraya gelmişiz. Burada bu dengelenme. Bununla ilgili zaten daha önce video çekmiştim. Endekste ufaktan bir dengelenme başlıyor diye. Bakın buralarda hiç sat yok da. Sat nasıl oluşacak? E M A beş, E M A yirmi iki aşağı kesince oluşacak. Şu an ihtimali var mı? Bakın var. Kırmızı, yani şu kırmızı E M A beş, E M A yirmi ikiye doğru gelmiş. on bin beş yüz on altı, on bin üç yüz doksan iki, kapanış on bin dört yüz. Endekste böyle E M A yirmi ikiye değmiş. Bakın E M A yirmi iki üç yüz doksan iki. Bakın yani çok incedir arkadaşlar. Bakın düşük on bin üç yüz elli sekiz, altına azıcık iğne. Kapanış on bin dört yüzde E M A yirmi ikinin birazcık üstünde. Hadi kopya çekelim. Nereler gibi? İşte şuralar gibi. Bakın şuralardaki gibi, şu üç gün gibi. Şimdi ne yapacak? E M A beşin üzerine atıyormuş gibi hareketler yapacak. Yani on bin beş yüz on altının şurada. Aşağıda arkadaşlar Chanden'in mavisi on bin iki yüz yirmi yedi. Gene kopya çekelim. Yormayalım kendimizi. Bakın birazcık altına salmış şeyin, mavinin, görüyor musunuz? Mavinin birazcık altına salışlar var. Gene birazcık altına salacak. Öbür ilk zamanda var mıymış o? Şuradakinde var mı? Burada biraz daha keskin o hareketler. Burada biraz daha keskin bir dengelenme olmuş iki bin yirmi üç Eylül'de. Evet olmuştu gerçekten. Özellikle enerjilerde.
Şimdi bu ihtimal buradaki gibi bir hareket yapacak. Çünkü zaten şu şey kısa oldu biraz. Şu frekans biraz kısa oldu. on bin üzerinde de doğru düzgün bir dengelenme yaşanmadı. on bin psikolojik e, seviyesinin üzerinde. Arkadaşlar şöyle yapalım işte şöyle diyelim endeks için işte on bin, on binin biraz altları. Buralardan bir onay alacağız. Ama ne olacak büyük ihtimal? Ne olacak? Bakın burada kaç kere çande, bakın inmiş on binin altına. Tekrar bakın şurada çande'ye değmiş. Bir daha inmiş. Tekrar çande'ye değmiş. İşte bunu yapanlar yapıyor arkadaşlar. Bunu yapanlar kazanıyorlar. üç dört gün bakın bir trend yapıyor. Sonra neresinden baksanız altı yedi gün tekrar aşağı trend. üç dört gün yukarı trend. Ya bu endeks <laughs> mimarisi diyelim. Bu endeks mimarisi belli bir süredir böyle gidiyor arkadaşlar. Çande kaçta? on bin dokuz yüz ikide, yani on bir binde. Bakın on bir binde başka bir psikolojik sınır. on bin ayrı bir psikolojik sınır. on bir bin ayrı bir psikolojik sınır. Endeks on ile on bir bin arasına, yani yüzde ona burada kilitlenmiş durumda. Burada ne kaçmış arkadaşlar? Burada da dokuz bin ile, burada daha kısaymış periyodu. dokuz bin ile dokuz bin üç yüz arasına, yani yaklaşık yüzde üçe dörde kilitlenmiş. Şimdi burada birazcık yüzde ona kilitlenmiş gibi gözüküyor. on bin on bir bin arasına kilitlenmiş gibi duruyor. Yani esasında şey daha fazla. Ee, kısa zamanlarda trade edenlerin kazançları daha fazla olabilir bu dönemde. Bunu takip edeceğiz. Sat verecek, sonra al verecek. İşte iki üç gün sonra tekrar al verecek. Tekrar buralara değecek. Yani buradan örnekliyorum yalnızca. Ama indikatör de onu söylüyor. Şu Çande'nin mavisiyle E M A yirmi iki kesişmiş. Buralar önemli destek yerleri. Çok önemli bir problem olmazsa. Haftalıkta da bir bakalım. Arkadaşlar tahta değiştiriliyor. Ya ben böyle görüyorum. Tahtalar değiştiriliyor arkadaşlar. Yani gidenlerden çıkılacak, gitmeyenlere girilecek. Şu an gitmeyenler de bir şekilde baskılanıyor daha ucuz alınmak için. Bir şekilde bu herkes para kazanma derdinde. Kimseye kız, kızacak bir durumumuz yok. Bakın haftalıkta o iş ne zaman bitecek? Günlükteki o yukarı aşağı yukarı aşağı testleri ne zaman bitecek? Haftalıktaki bu çandenin mavisi bu yeşile gelip değdiği zaman bitecek arkadaşlar. Bu gelecek buraya. Şurada değecek. Burada da birazcık böyle konsolide olacak. Ondan sonra büyük ihtimal yeni trend başlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü haftalık haftalık E M A yirmi ikinin altına zaten sarkışları hep anlattım. Çok zor gerçekleşen olağanüstü durumlarda savaş, korona, önemli bir seçim, içinden çıkılmaz bir seçim dönemi gibi gibi durumlarda gerçekleşiyor. O yüzden arkadaşlar yine de şöyle şerhimizi dokuz bin beş yüz, on bin, on bin iki yüz, on bir bin arkadaşlar. Bu önümüzdeki süreçte göreceğimiz hareketler bu aralıkta. Bu aralıkta tahtalar değişeceğini düşünüyorum. BIST otuzda gitmeyenlere, genel olarak gitmeyenlere, özellikle enerjilere, lojistiğin içerisinde bu havacılık değil de lojistik taşımacılık olanlara, ben onları takip ediyorum açıkçası. Endeksle ilgili durum bu. Yatırımların hep iki bin yirmi beş olduğundan bahsediyorum. Bu görüşüm hala geçerlidir. Bunların da ispatları bana indikatörlerdir arkadaşlar. Yoksa piyasa söylemleri başka bir şey. Tekrar bu video vesilesiyle Şey de söyleyelim. Bizim ana hedefimiz nedir? Bu sene için. Yani bu sene için endekste benim dolar bazlı senelik grafikte, belki videolarımızı ilk defa izleyenler olabilir. Dolar bazlı senelik grafikte on yedi senedir iki bin yediden beri kırılamayan şu turuncu var ya arkadaşlar. Şu turuncu, şu gösteremedim. Şöyle büyüteyim. Şu arkadaşlar. Bu turuncu Çandi Kroll direnci. Bakın on yedi senedir kırılamıyor. üç yüz altmış yedi dolarda. Bu üç yüz altmış yedi dolara teması bekliyoruz arkadaşlar bir şekilde. Ha bakın bu teması şeylerle yaptırabilir. Ee, işte bu gidenler var ya, Türk Hava Yolları'dır, İşçi'dir, aklınıza gelen bankalar falan filan. Bu temas bunlarla yapılacak. Ondan sonra oralarda bir tahta değişikliğiyle ben endeksin iki bin yirmi beş senesinde, şurası iki bin yirmi beşe denk geliyor mu bakalım. Orası gelmedi pardon. Şuralar özür dilerim. Ha, iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beş, bir Ocak iki bin yirmi beş. Arkadaşlar iki bin yirmi beş senesinde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı arasında bir şekilde şu yedi yüz otuzlu seviyelere doğru hareket edeceğini, bu on yedi senelik tarihin değişeceğini düşünüyorum açıkçası. Bol kazançlar arkadaşlar. Bunu çok tekrarlıyorum. Bu endeksle ilgili videoyu çok tekrar ediyorum. Çünkü yeni katılanlar oluyor olabilir. Ee, onlar ilk defa izliyorlar ama e, oynatma listeleri kısmında, kanalımızda oynatma listeleri kısmında BIST yüz klasörü altında Ocak'tan bu yana, Aralık'tan bu yana yapmış olduğumuz bu tutarlı analizi görebilirsiniz arkadaşlar. Diğer arkadaşlara tekerrür oluyor. Kusura bakmasınlar. Bol kazançlar.